Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü konumuz yüzdeler. Bugün sizlerle paydası 100 olan kesirleri yüzde sembolü ile gösteriyoruz. Bir çokluğun 100 eşit parçasından her birini veya birkaçını gösteren sayıya o çokluğun yüzdesi denir. 4 bölü 100, 12 bölü 100 ve 75 bölü 100 kesirlerini yüzde sembolüyle gösterelim. 4 bölü 100 kesrini yüzde sembolüyle gösterirken önce yüzde ifadesini yazıyoruz. Yüzde ifadesi bu şekilde yazılır ve %4 olarak yazdık. 4 bölü 100 eşittir %4. 12 bölü 100 kesrini yüzde sembolüyle yazarken önce yüzde sembolünü yazıyoruz. Daha sonra 12. %12. 75 bölü 100 kesrini yüzde sembolüyle yazarken önce yüzde sembolünü yazdık. %75. Paydası 100 olan kesirleri yüzde sembolüyle yazabiliriz. Kesirleri yüzde sembolüyle gösteriyoruz. Paydası 100 olmayan kesirler yüzde sembolüyle nasıl gösterilir? Şekli inceleyelim. Bütün 4 eşit parçaya bölünmüş, 3 parçası taranmış. Önce şeklin kesir olarak yazıyoruz. Payda 4, taranan kısım 3. 3 bölü 4 kesrini yüzde sembolüyle gösterebilmek için paydayı 100 yapıyoruz. Paydayı 100 yapabilmek için de 25 ile genişletiyoruz. Hem payı hem paydayı 25 ile çarpıyoruz. Paydanın 100 olabilmesi için 3 kere 25, 75, 4 kere 25, 100. Paydamız 100 oldu. Payda 100 olunca bunu yüzde sembolü ile %75 olarak yazdık. Bu şeklin %75'i taralıdır. Şekli inceleyelim. Taralı kısma karşılık gelen kesir sayısını yazalım. Daha sonra da bunu yüzde sembolü ile gösterelim. Bütün 5 eşit parçaya bölünmüş. Paydamız 5. Taralı kısımlar 1, 2, 3. Şekli kesir olarak yazdık. 5'te 3 veya 3 bölü 5. Bunu yüzde sembolü ile gösterebilmek için payı ve paydayı aynı sayıyla çarpıyoruz, genişletiyoruz. Paydayı 100 yapabilmek için. Paydanın 100 olabilmesi için 20 ile çarpıyoruz. 3 çarpı 20, 5 çarpı 20 eşittir. 3 kere 20, 60, 5 kere 20, 100.
60 bölü 100. 60 bölü 100 kesrini ondalık gösterimle yazalım. 0 tam %60. O da eşittir. Yüzde sembolüyle gösterelim. %60. Kesirlerin paydası yüze genişletilerek yüzde sembolüyle gösterilebilir. Verilen kesirleri yüzde sembolünü kullanarak yazalım. 3 bölü 50. Yüzde sembolüyle yazabilmek için paydanın 100 olması lazım. 2 ile genişletiyoruz. 2 kere 3. Aynen yazalım. 3 çarpı 2. 50 çarpı 2. 3 kere 2 6. 2 kere 50 100. 6 bölü 100. 6 bölü 100 eşittir %6. 7 bölü 20. Bu kesrin de paydasını yine 100 yapabilmek için 5 ile genişletiyoruz. Hem payı hem paydayı 5 ile çarpıyoruz. 7 çarpı 5, 20 çarpı 5 eşittir. 7 kere 5 35, 20 kere 5 100. 35 bölü 100 %35. Diğer bir konu başlığı yüzde sembolü ile verilen sayıları kesir ile ifade etme. %40'ı kesirle ifade ediyoruz. %40'ı kesir olarak yazalım. Yüzde sembolü yüzde diye okunduğu için paydaya 100 yazılır. Payda 100, pay 40. %40'ın kesir olarak yazdık. 40 bölü 100. Kesir de en sade haline çevrilir. Bunun en sade haline çevirebilmek için hem payı hem paydayı aynı sayıya bölüyoruz. 40 bölü 100 kesrinin en sade halini bulabilmek için payı ve paydayı 20'ye böldük. 40'ın içinde 20 2 defa, 100'ün içinde 20 5 defa. %40'ı önce kesir olarak yazdık. Daha sonra bu kesri sadeleştirdik. Yüzde sembolüyle verilen sayıyı kesir ile ifade ettik. 2 bölü 5. %45 yüzdelik ifadesini temsil eden kesir sayısını bulalım. Önce %45'i 45 bölü 100 olarak yazdık. 45 bölü 100 kesrini sadeleştiriyoruz ve kesir olarak yazıyoruz. 45 bölü 100 kesrini 5 ile sadeleştirip kesir olarak yazıyoruz. En sade şekline.
Sadeleştirirken yazdığımız sayıları kendimiz buluyoruz. Pay ve paydanın aynı sayıya bölünmesine dikkat ediyoruz. 45'in içinde 5, 9 defa. 100'ün içinde 5, 20 defa. %45 yüzdelik ifadesinin kesir olarak 9 bölü 20'dir. Bir yüzdelik ifadeyi temsil eden kesir sayısını bulmak için sadeleştirme işlemi yapılır. %20 ifadesinin kesir olarak en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? A 1 bölü 4, B 1 bölü 5, C 3 bölü 4, D 2 bölü 5. Önce %20 yüzdelik ifadesini temsil eden kesir sayısını yazıyoruz. %20 eşittir 20 bölü 100. 20 bölü 100 kesrinin en sade halini bulabilmek için sadeleştirme işlemi yapıyoruz. Payı ve paydayı aynı sayıya bölüyoruz. Böldüğümüz sayı 20. 20'nin içinde 20 bir defa. 100'ün içinde 20 5 defa. %20 yüzdelik ifadesinin en sade hali 1 bölü 5'tir. Cevabımız B seçeneği. %70 ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Önce yüzde sembolü ile verilen sayıyı kesir olarak yazalım. %70'i kesir olarak yazalım. %70 o da eşittir 70 bölü 100. A şıkkı 70 bölü 100. 70 bölü 100 kesrini 10 ile sadeleştirelim. 10 ile sadeleştiriyoruz. 70'i 10'a böldük 7. 100'ü 10'a böldük 10. 7 bölü 10. %70, 70 bölü 100, 7 bölü 10 bunlar birbirine eşit. C seçeneğinde de 14 bölü 20 var. 70 bölü 100 kesrini yine bir sadeleştirme yapılmış. Bu sefer 70 bölü 100 5'e bölünmüş.
70'in içinde 5, 14 defa. 100'ün içinde 5, 20 defa. 14 bölü 20, C seçeneği 14 bölü 20. Burada %70'e %70 ifadesine eşit olmayan kesir 35 bölü 40'tır. Onu şöyle yazalım. %70 eşittir 70 bölü 100. O da eşittir 7 bölü 10. O da eşittir 14 bölü 20. Bu ifadelerin hepsi birbirine eşittir. Eşit olmayan D seçeneğindeki 35 bölü 40'tır. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirleri yüzde sembolüyle yazma konusuyla ilgili alıştırmalar yaptık. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.